Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Tüm gerçekler artık ortaya çıkmaya başlıyor. Mahkumlara af gelecek mi? Genel aftaki son durum ve neden iki bin yirmi üç yılı yüzyılın affı olarak görülüyor ve biliyoruz arkadaşlar. Mükerrer suçlarda sona gelindi. Anayasa Mahkemesi mükerrer suçlarla ilgili hangi kararı vermeye hazırlanıyor? Yatar hesaplamalarda tüm bilinenleri unutunuz ve bilinen yanlışlıklar da var. Bunlarla ilgili yatar hesaplama nasıl olur? Kaç yıl ceza alanlar ne kadar yatar? Bunlara videomuzda cevap vermeye çalışacağız. Gerçekten af var mı yok mu? İnsanlar bu sonucu artık öğrenmek istiyor. O kadar yüzyıllardır beklenen af neden iki bin yirmi üç yılında verilecek deniliyor. Bilmemek ayıp değil. Tüm sorularınızı bize sorabilirsiniz. Aklınıza takılan ne varsa, bilmek istedikleriniz hiç çekinmeden bizlere buradan yorumlar bölümünde yazabilirsiniz veyahut da Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımız bellidir arkadaşlar. Oradan bizlere tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıyetten Telegram gruplarımıza mevcut. Bunları her zaman söylüyoruz. Yorumlar bölümünün en üstüne linki tıkladığınız zaman Telegram gruplarımıza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Videoma başlamadan önce lütfen sesimizi herkese duyurmak için kanalımıza abone olalım. Beğeni ve yorum yağmurlarını tutalım. Çevremizdeki herkese kanalımızı tavsiye ederekten abone olmasını sağlayalım. Ve tüm kitlelere herkese sesimizi duyurmaya başlayalım. Allah sizlerden de razı olsun. Pek çok kişi kanalımıza sayısız ki defalar abone olmaya başladılar. Beğenilerimiz, yorumlarımız arttı ve videolarımız en üst seviyelere çıkmaya başladı. Ve af konusunda bizler gündemde sıcak bir şekilde tutmaya sayenizde başladık. Şimdi hızlı şekilde videolarımıza geçelim. Tüm merak edilen sorularınıza da bizler cevap vermeye çalışalım. Tüm gerçekler ortaya çıkıyor ve çıkmaya da devam ediyor. Türkiye'de adil yargılanmama, hukuksuz yargılanma sürelerinin olması, cezaevlerinin doluluk oranları, insanların yerde yatmaları ve hatta hatta bazı insanlar ceza aldığı halde cezasını devlet tarafından insan haklarına uygun bir şekilde çektirilmesi gerekirken hastalıkla, yerde yatmayla insanların uğraşması ve insanlık dışı muameleye uğramaları ve insan haklarına uygun olmadan şekilde cezaevlerinde yaşamlarını, cezalarını sürdürüyor olmaları.
Diyelim ceza verdiniz, cezasını çekti bu kişi. Örnek veriyorum, beş yıl ceza alan bir insan beş yıl cezasını çekti ve dışarı çıktığı zaman yine neden bu ceza çekmeye devam ediyor? Sicil aflarının gelmesi gerekiyor. Devletin en önemli yapması gereken kanunlardan bir tanesi de cezasını çeken bir kişinin çıktıktan sonra hayatını idame edecek şekilde ona iş imkanı sağlaması gerekiyor. Ve o sicil affının verilmesi gerekiyor. Bir insan suç işlemiş, cezasını çekmişse çıktıktan sonra bu insanın suçu ne? Neden o sicili önüne her zaman çıkıyor? İş imkanı bulamıyor. Tekrardan bu insanın suç işlemesi için önü mü açılması gerekiyor? Tekrardan bu insanın suç işlemesi mi gerekiyor? Ondan sonra cezaevleri dolu oldu. Bu hiçbir zaman boşalmıyor deniyor. Zaten cezalar aşırı derecede fazla. Bunların hepsinin uygun şekilde yapması gerekiyor. Çeyrek asırdır Türkiye'de genel af verilmedi. Neden iki bin yirmi üç yılı yüzyılın affı olacak diyoruz? Arkadaşlar artık her şey yığıldı, yığıldı, yığıldı ve önlem alınamaz hale geldi. İstediğiniz kadar yılda istediğiniz yüz tane cezaevi yapın, bu Türkiye şartlarında o cezaevleri yine dolar, yine de taşar. İnsanlara adil yaşam tarzı vermeniz lazım. Bir insana ceza veriyorsanız insan haklarına göre o insanın cezasını çektirmeniz lazım. Yatakta yatması gerekiyor. Güzel yemekler yemesi gerekiyor. Gerekirse çalışacaksa uygun koşullarda çalıştıraraktan adamın maaş alması gerekiyor. Tekrardan cezaevinden çıktıktan sonra da bu insana iş verilmesi gerekiyor. O sicilinin silinmesi gerekiyor. Tüm dünya ülkelerinde bu böyledir. Türkiye'de bu böyle olması gerekirken bunlar uygulanmıyor. Ha şunu diyebiliriz. Bazı yerlerde mahkumlar işte ceza çıktıktan sonra bazı yerlerde kontenjan var. Yok arkadaşım, nereye yetecek bu mahkumların kontenjanı? Ben yüz tane mahkumun doksan sekizinin iş bulamadığından yakındığını görüyorum. Sicillerinden dolayı sıkıntı yaşadıklarını görüyorum ve tekrar bu insanlar mecbur kalıp ceza evine mi girmesi gerekiyor? Suç işlemesi mi gerekiyor? Arkadaşlar gerçekten iki bin yirmi üç yılı yüz yılı affı olacak. Kimisi diyor ki ne? Siyasette olan liderler veyahut da siyasetteki olanlar kendilerini kurtarmak için iki bin yirmi üç yılında yüz yılın affını verecekler diyorlar. Arkadaşlar ben onu bunu bilmiyorum. Kendini kurtarmak için mi? Başkasını kurtarmak için mi? Onu bilmiyorum. Gerçekten Türkiye iki bin yirmi üç yılında yüz yılın affı verilmesi gerekiyor. Zaten Eylül-Ekim ayında göreceğiz. Pek çok yeraltı kaynaklarımız çıkacak. Pek çok yeraltı yönden zenginliklerimiz ortaya çıkacak. Ekonomik bozukluklar devam ediyor ama bunların önüne geçilecek. Ve genel af verilmesi gerekiyor arkadaşlar. İnsanlara temiz bir sayfa açılması gerekiyor. İnsanlar orada maalesef çürümeye bırakılıyor. Aileler zaten daha da rezil. Bunların önüne geçilmesi gerekiyor. Gerçekten de iki bin yirmi üç yılı yeni gelen Adalet Bakanı'yla beraber pek çok infaz düzenlemeler olacak ve pek çok mahkum da ailelerine kavuşacağına bizler inanıyoruz arkadaşlar. Yine mükerrer suçlarla ilgili pek çok Gelen soru üzerine Anayasa Mahkemesi artık mükerrer suçlara az bir süre içerisinde, yani adli tatile girmeden mükerrer suçların artık kararını vermesi gerekiyor. Mükerrer suçu ortadan kaldırması gerekiyor. Bir insan suç çekmişse ne kadar cezası varsa onu yatıp çıkması gerekiyor. Ama bu bir insan on ayda olsa gidip kapalı değil de on ay cezasının nasıl yatırılıyorsa, infaz düzenlemede infaz cezaları nasılsa ona göre yatırılması gerekiyor. Adam gidiyoruz on sene ceza almış, örnek veriyorum, dışarıda geziyor. Adam on ay ceza almış, on ayı kapalı cezaevinde geçiriyor. Bu eşitlik ilkesine aykırı bana göre. Onun için mükerrer suçların arkadaşlar yani Anayasa Mahkemesi'nin bozması gerekiyor. Bozacak yönünden de kararlar var. Tabi inşallah kötü yönde etkilenmezse Anayasa Mahkemesi bu kararını bozmaz arkadaşlar. Ve nerse adil bir şekilde karar verecekse de mükerrer suçları ortadan kaldırır diye düşünüyoruz. Yine yatar hesaplamalarda bilinen pek çok yanlışlar var arkadaşlar. Bir insan ben on yıl ceza aldım. iki, bir bölü iki yasasına göre faydalanıyorum. beş yıl cezam var ve beş yıl cezarında yatar yok. Girdi çıktı yaparım. Bir ay yatarım. Arkadaşlar bu yanlış. Şunu bilmeniz gerekiyor. İster bir bölü iki olsun, ister dört bölü üç olsun, ister üç bölü iki olsun. on yıldan fazla ceza almışsanız, atıyorum on yıl ceza aldınız, on bir yıl ceza aldınız. Arkadaşlar bunun onda birini kapalı cezaevinde yatıyorsunuz. Bu işte ya bir bölü iki aldım ben beş seneye düştü hikayesi yok arkadaşlar. on sene ceza almışsın. Tamam beş yıla düşmüş olabilir, bir bölü iki almış olabilirsin ama o on yıl üzerinden sana infazı hesaplamadan, düşürmeden on yıl üzerinden sana onda birini yatıttırıyor kapalıda. Ondan sonra senin kalan cezana göre cezanı infazını yapıyor. Bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Pek çok kişi bu konuyu bilmiyor. Sorular soruyorlar. Bu yüzden bunu söylemek istedim. Yine bazı dokuz yıl yatan, dokuz yıl ceza alan bir insan dört buçuk yıl ceza alıyor. dokuz yıl alan kişi, kişi de yani bir bölü ikiye göre dört buçuk yıl, kimisi dört bölü üçe göre yedi yıla yakın ceza alıyor. Bu da eşitlik ilkesine aykırı. Eskiden olduğu gibi tek bir düzen, tek bir şekilde cezalar olması gerekiyor. Ceza infaz düzenlemelerinin olmaları gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Yani gerçekten af var mı yok mu? iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar af var diyoruz. Gerçekten iki bin yirmi üç yılında af vermezseler ben bir daha bu af ile ilgili hiçbir video yapmayacağım. Hiçbir siyasetçinin de sözlerine inanmayacağım. Ben hangi videomu yapıyorsam bir belgeye, bir delile dayanaraktan, bir siyasetçiyle konuşaraktan veyahut da bir infaz düzenlemesiyle ilgili yapılan komisyondaki alınan kararlarla ilgili videolar yapmaya çalışıyorum.
Yine pek çok kişi arkadaşlar, aileler var, dışarıda geçinenler var. Bilmemek ayıp değil. Tüm bilmediğiniz sorularınızı bizlere sorabilirsiniz. Bizlerin boynumuzun borcu sizlere bunu iletmek için biz buradayız. Bizler sizlere yardımcı olmak için biz buradayız. Ne sorularını soracaksanız sorun. Bizler sizlere hepsine tek tek cevap vereceğiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz. Avukatlarınızı aradığınız zaman bile onlar çok yoğun olduğu için sizlere zaman ayırmıyor olabilirler. Lütfen bize Instagram hesabımızdan yazınız veyahut da Telegram gruplarımızdan yazınız. Bizler sizlere bak iki üç gün içinde kesin dönüş yapacağız. Çünkü pek çok kişi yazıyor. Pek çok kişi cevap vermek zorunda kalıyoruz. Bizim de işlerimiz güçlerimiz ayrıyetten var. Onlardan uğraşıyoruz. Zaman buldukça yazılan tüm sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi YouTube'da yorumlar yazabilirsiniz. Ama özellikle Instagram'dan yazdığınız zaman, Telegram'dan yazdığınız zaman bizler sizlere hepsine tek tek cevap veriyoruz. Bunu hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz. Sadece bize de Allah razı olsun demeniz yeter. Allah sizlerden de razı olsun. İnşallah en kısa zamanda zaten sevdiklerinize kavuşacaksınız. Onun için lütfen videolarımızı abone olun, yorum yapın, beğeni yağmuruna tutun ki videolarımız en üste çıksın ve sevdiklerimize kavuşabilelim. Sizler de gücünüzü burada gösterin arkadaşlar. Abone olmak parayla değil. Çevrenizdeki insanlara abone olmasını söyleyin, parayla değil. Videoyu beğenmek, yorum yapmak parayla değil. Bunlar sadece bizim yoğun bir talepte olduğumuzu, çok çıkmazda olduğumuzu pek çok insanın af konusunu istediklerini dile getirelim. Bunun için sizlere söylüyoruz. Lütfen sizler de bu yardımlarınızı, beğenilerinizi, abone olmalarınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Tüm istediğiniz sorularda bizlere sorabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. En kısa zamanda inşallah o esarette bulunan aileleriniz, sevdikleriniz sizlere beraber olur ve hep beraber misafir oluruz. Birer çay içeriz arkadaşlar. Gelirseniz ben Hatay İskenderun'dayım. Her zaman beklerim. Bir eviniz de burada var. Yine biz oralara gelirsek yazarız. Orada sizlerin misafiriniz oluruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.